Merhaba arkadaşlar. Bugünkü sorumuzun adı Find Peak Element. Hemen sorumuza geçiyoruz klasik olarak. Neymiş bu peak element? Diyoruz ki bize e, peak element, tamam. Bize bir tane array veriyor. Bunun peak elementin indeksini dön diyor. Herhangi bir tanesini diyor. Birden fazla olabilir diyor. Peki peak element ne? Mesela burada bir, iki, üç, bir gibi vermiş ya. Bakıyoruz bire. Hem solundan hem sağından büyükse bu peak element. ikiye geldim. Hem birden hem üçten büyükse peak element. iki tabi büyük değil, o yüzden peak element olmuyor. üçe geldim. Hem ikiden büyük hem birden büyük. Demek ki peak. En köşelerde gördüğümüz gibi sadece bir tane yerini kontrol edebiliyoruz. Eğer ondan büyükse direkt peak element deyip döndürebiliyoruz. Yani burada da üç, üç peak element olduğunu bildiğim için direkt return kaç demişiz? iki demişiz. Niye? İndeksini döndürüyoruz. Burada da mesela iki de peak element, bu da peak element. Bu, e, demiş ki ikiyi de döndürebilirsiniz. Number, index number biri de döndürebilirsiniz. Index number beş olan altıyı da döndürebilirsiniz. Yani bu bize kalmış. Hemen gelelim. Bunun aslında anlatacak pek bir kısmı yok. Direkt şeye geçebiliriz. Ama şunu kontrol etmemiz lazım. Eğer nums, yani array'imizin size'ı bir ise direkt return sıfır diyoruz. Yani sıfırıncı indeks döndürüyoruz. Niye? Çünkü tek o var. Hem sağdan büyük hem soldan büyük. Yani direkt peak oluyor. Sonra kontrol etmemiz gereken durum var. Diyorum ki if nums sıfır büyüktür nums bir ise ne yapacak? Return sıfır. Direkt kalan yerlerini kontrol etmeye gerek yok. Eğer sıfırıncı indeksimiz sağdan büyükse direkt döndürsün, biri geçsin. Bir de sonunu kontrol edelim. Sonunda neydi? If nums nums nokta length eksi bir büyüktür nums nums nokta length eksi iki. Son, son eleman sondan bir önceki elemandan büyükse ne yapacağız? Return nums nokta length eksi bir. Buraya kadar her şey okey. Şimdi gelip tek tek elemanlara bakmam lazım. For döngümü nereden başlatacağım? Birden başlatacağım. Int i eşittir bir. I küçüktür nums nokta length eksi bir. Son elemana gitmiyorum. Son ve ilk elemanı artık gözden çıkardım. I artı artı. Eğer bulamazsak da return eksi bir diyeceğiz. Yok yani. Ama mutlaka vardır. Çünkü galiba var, vardı diye hatırlıyorum. Sonra illaki olacak demişti. Diyoruz ki if nums i I büyüktür nums i eksi bir. Hem öncekinden küçük ve nums i büyüktür nums i artı bir. Büyükse return i diyorum direkt. Eğer büyükse direkt i'inci indeksi döndür. Neden? Hem soldan büyük hem sağdan büyük. Bu fonksiyon bu kadar. Başka bir ayrıntısı yok. Burada başı ve sonu kontrol etmek çok önemli. Bunun, e, en çok bundan kaybediliyor bu soruda. Yorumlarda onu okumuştum. Şimdi gelelim bir deneyelim. bir iki üç bir. Int r eşittir bir iki üç bir. Sout diyorum. Find peak element r. Kaç döndürmesi lazım bize? iki döndürmesi lazım. Bakalım iki mi döndürecek? iki döndürmezse yanlışımız var diyecektim. Tamam, ikiyi döndürdü. Bir daha şimdi diğer örneğe bakalım. bir iki bir üç bir iki bir iki bir üç beş altı dört. Tamam. bir iki bir üç beş altı dört. bir iki bir üç beş altı dört değil mi? Evet, bir iki bir üç beş altı dört. Biz de biz de bir döndürecek. Çünkü bir de cevap. Eğer tersten başlamış olsaydım beş döndürdü. Şu an bize bir döndürmesi lazım. bir de doğru bir cevap olduğu için bu da kabul edilir. Yani burada beş olarak göstermiş ama bu da tersten kontrol etmiş. O yüzden beş olarak göstermiş. Bir de doğru bir cevap. Yani fonksiyonumuz gayet doğru çalışıyor. Şimdi hemen geçelim. Neye? C'ye. Önceki videolarda C'ye geçelim derken diyeceğime C plus plus'a demişim. Bunu defalarca demişim bir de. Bu sefer hata yapmadım inşallah. Yapmadım yani. Geldim. Gördüğünüz gibi C'ye geçtik. Burada nums nokta length yok. Nums size var direkt. Hemen nums nokta length olanları nums size'ı düzeltiyorum. Ve hemen bir de deneyelim. Bir array'imiz hemen oluşturmuşuz. bir, iki, üç, bir. Hep bu array'i kullanmışız. Niye bilmiyorum. Herhalde her soruda klasik. Find peak element diyorum. Şimdi array'imiz nedir? Hemen önce neyi veriyormuşuz? Array'i veriyormuşuz. Array'i verdim. Nums nokta size dördü verdik. Tamam. Hadi bakalım. Ha, şurada şey unutmuşum. Ben diyecektim, ne hatası var? Bir daha deniyoruz. Allah'a şükür çalıştı. Ne döndürmesi lazımdı bunun? iki mi döndürmesi lazım? Evet, iki döndürmesi lazım. Yani çalışıyor. Hemen gelelim. Neye geçelim? Bir daha şunu kopyalayayım. Zaten aynısı. C plus plus'a geçelim. Yapıştırdım. Bu sefer de nums nokta size diyeceğim. Bütün nums nokta length olan yerlere. Ama burada bir if'te hata verdi ama niye verdi? Vermedi, tamam.
Bakıyorum. Tamam, bu kadar. Bitti. Doğru. Hemen bir, bir vektör oluşturalım. Vektör int vec diyoruz. Vec nokta pushback bir, vec nokta pushback iki, neydi? bir iki üç bir miydi? Evet, bir iki üç bir'de. C T R L C, C T R L V. üç bir, hemen cout diyorum. Ne diyoruz sonra? Print peak element bekliyoruz. Bakalım bize doğru cevabı verecek. Bu örneğimizde iki vermesi lazım. Bakalım verecek mi? Verdi. Güzel. Şimdi başı kontrol ettiğimizi göstermek için şuraya mesela sekiz yazarsam şimdi bana otomatik olarak sıfır vermesi lazım. Bakıyorum. sıfır verdi. Orası da çalışıyor yani. Onu göstermek istemiştim. Hemen şimdi Java'dakini bir daha kopyalıyorum. Hemen JavaScript'e geçiyorum. JavaScript'te de hazır. If tamam, int değil burası. Let olacak. Başka bakıyorum. Herhangi değiştirmem gereken bir şey yok galiba. Evet. Var r diyoruz klasik. Eşittir. bir, iki, üç, bir. Tamam. Console nokta log. Yanlış mı yazdım? Yok, doğru yazdım. Ne yapacağım? Find peak element r. R yolladık. Çalışıp çalışmadığında burada hemen buradan open file diyorum. Index'e basıyorum. Inspect diyoruz hemen. Konsola bastım. iki. Güzel çalışıyor. Başka bir değer vereyim. Şuraya bu sefer de buraya sekiz vereyim. Son eleman olsun yani. Bu sefer de bize ne, ne vermesi lazım? üç vermesi lazım. Son indeksi, son indeksi verdi. Yani fonksiyonumuz çalışıyor. Kolay bir soruydu. sekiz buçuk dakikada da bitti. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım kendinize çözebilirsiniz.